Selamlar herkese. Bugün farklı bir video çekiyorum. Sizinle biraz konuşmak istedim. Geçen özel bir sonucumu paylaşmıştım. O videonun altına bir yorum geldi. İşte yüz net yapmışsın, kötü diyorsun, elli net yapanların falan moralini bozuyorsun diye. Bu arada bu videoda o yorumun sahibine herhangi bir kötü söz söylemem, kesinlikle öyle bir şey yapmam. Sadece konuşmak istedim dediğim gibi. Yorum da silmiş büyük ihtimalle zaten. Arkadaşlar şu anda elli net yapıyorsanız motivasyonunuz düşecek zaten. O motivasyonunuz düşecek. Çünkü motivasyonun düştüğü yerde disiplin başlar. Bir gün gaza gelip on on iki saat çalışıp yarın yatmak. Ya bu sınav böyle kazanılmıyor arkadaşlar. Şurada kaldı beş ayımız. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Böyle kazanamazsınız sınavı. Siz de ben de böyle kazanılmaz. Geçmişte çok büyük hatalar yapmış olabilirsiniz. Çok büyük başarısızlıklara uğramış olabilirsiniz. Ama insan bazı şeyleri deneyimlemeden öğrenemiyor. O başarısızlığı yaşaman lazım ki başarıya ulaşabilesin yani. Ve bir yerden sonra o kadar çok başarısız oluyorsun ki, o kadar çok yere dizlerini çöküyorsun ki başarılı olmaktan başka çaren kalmıyor senin. Arkadaşlar bu dünyada bir toz zerresi kadar bile değiliz belki. Şurada sizi önemseyen üç beş kişiniz ya var ya yok. O yüzden siz kendinize değer vermedikçe kimse size değer vermez. Abi geç aynanın karşısına sor kendine. Ben bu hayatta niye varım? Benim amacım ne? Benim hayallerim ne? beş ay sonra saçma bir sistemin sınavına gireceksin. Ve hayatın iki sınavda belirlenecek ya. O kadar saçma bir sistem ki şu an. Biz bu sistemin kölesiyiz. Her şeyi ezberliyoruz. Bize bunlar dayatılıyor. Sen bütün derslerde iyi olmak zorundasın. Başka türlü olmuyor. Geçemiyorsun diğerlerine. Gel abi eleştirelim seninle bu sistemi. Ne olacak? İki gün oturalım karşılıklı eleştirelim. Sonra iki dakika sonra aynı derslere aynı şekilde çalışmaya başlayacaksın. Başka çaremiz yok. Ne kadar eleştirsek de bu sistemin sınavına gireceğiz. Başka çaremiz yok. Arkadaşlar gerçekten çok düşebilirsiniz. Hata yapabilirsiniz. Ama kimse size, dünya size durup yol verecek değil. Yol vermeyecek. Böyle bir dünya yok. Herkes hayatına bir şekilde devam ediyor.
O yüzden kalkın. Uykunuzdan, sosyal hayatınızdan ödün verin. Bu şekilde kazanılmaz bu sınav. Kendinizi kandırmayın. Sen matematiği yapamıyor olabilirsin. Türkçeyi yapamıyor olabilirsin. Yapamamanın sebebi ne? Senin matematiği, Türkçeyi yapamıyor olmanın sebebi çalışmıyorsun. Kendini kandırıyorsun. Şu anda kendini kandırıyorsun sen. Çalıştım deyip kendini kandırıyorsun şu anda. Gerçekten çalışmıyorsun aslında. Bu sınavın tek çaresi var. Kazanmanın tek bir çaresi var. O da çok çalışmak. Başka türlü olmuyor. Yani yok. Arkadaşlar şu anda elli net yapıyorsanız sizin günde on iki saat uyuma gibi bir hakkınız yok. Geri geliyor sabahın köründe kalkacaksınız. Geri gelecek sabahlayacaksınız. Ama sonunda hayallerinize ulaşacaksınız. Bir şeyi hayal edebiliyorsanız o şeyi, o şey mümkündür. İmkansız değildir. O şeyin olabilirliği vardır. Ama bu şekilde olmaz. Kalkın arkadaşlar, artık kalkın bak. beş ay kaldı şurada. Bu şekilde olmaz. Kendinizi kandırmayın. Gerçeklerle yüzleşin. Şu anda elli net yapıyorsan kimsenin polyanacılık oynamaya hakkı yok. Motivasyon düşecek. Kıçını kaldıracaksın. Görüşürüz.